Şu anda evimde Millenicom internetini kullanıyorum. beş günden beri internetimde arıza var. Her gün arıyorum, her gün arıyorum. Bugün de aradım. Tam elli yedi,
İyi akşamlar, ben Fatma, size nasıl yardımcı olabilirim?
elli yedi dakikadır, evet, yeni cevap verdiler. Merhaba Fatma Hanım.
Teşekkür ederim.
Ee, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben iyi değilim.
Özür dileriz. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Kaç dakikadır hatta bekletildiğimi biliyor musunuz acaba?
Maalesef.
Biliyorsunuz, doğru mu?
Hayır, yani bilmiyorum.
Ha, elli yedi dakika kırk dokuz saniye şu an, tamam. Ve e, bunu e, hem ses kaydı olarak alıyorum hem de video kaydı olarak alıyorum şu anda.
Tamam.
Bunu gereken bütün mercilere ileteceğim.
Rica etsem abonelik numaranızı veya T C'nizi alabilir miyim?
E, telefon numaramı vereyim.
Kontrol edeyim bilgilerinizi. Evet.
sıfır beş yüz kırk bir
Evet.
beş yüz on sekiz
Evet.
otuz altı elli altı.
Kontrol ediyorum. Hamza Bey, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bana nasıl yardımcı olacaksınız? Benim beş günden beri evimde internetimde problem var. Bir tarife de- değişikliği yaptım sizden gelen bir talep üzerine.
Evet.
beş günden beri bu arızam giderilmedi. dört gündür bağlanamıyordu. Bugün de güya e, bağlanıyor ama e, hız çok düşük. Yani sistemden görebiliyorsunuz bunu siz de.
Evet, doğrudur. Hız düşüklüğünüz var.
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, Benim bu kadar hatta bekletilmeye, e, bekletme hakkınız var mı?
Özür dileriz Hamza Bey.
Ha, şahsınıza münhasır bir olay e, değil burada. Ben tamamen Millenicom e, adına konuşuyorum. Bu etik bir bir şey değil ve bunun yasal yaptırımı da var. Bunu hepimiz biliyoruz. Doğru mu?
Yani şu an için yoğunluk vardı. Bundan kaynaklı olarak sorun yaşadık Hamza Bey.
Yok, ben öyle düşünmüyorum. Hayır, ben öyle düşünmüyorum. Ben beş günden ben zaten hayır ben beş günden beri sizinle iletişim içerisindeyim.
Emin ol ki yoğunluk vardı.
Ben sizi e, CİMER şikayet hakkında da şikayet ettim. Ve şu anda da video e, kaydediyorum. Bunu da şikayet edeceğim yani. Şahsınızla alakalı bir olay değil kesinlikle. Ben bunun yoğunluktan kaynaklandığını düşünmüyorum. Yoğunluktan da e, olabilir belki bir ihtimal ama kurumsal bir firma bu yoğunluğu aşacak bir sistem yoksa yazıklar olsun. Yani teknolojinin e, e, nirvana yaptığı dönemdeyiz şu anda. Bu e, gerekli bir mantıklı bir açıklama değil. Neyse şimdi e, biz olayımıza dönelim.
E, bana yardımcı olursanız sevinirim.
Tamam, ben şimdi yardımcı olmaya çalışayım.
Buyurun.
Ee, Hamza Bey, Ankastreden eve kadar olan kablolamanızda herhangi bir ek var mı?
Hayır hanımefendi.
Tamam, kontrol ediyorum bilgilerinizi sistemden. Şimdi ben sistemden işlem sağlayacağım. Modeminizin ışıkları gidebilir. Bilginiz olsun, sorun olur mu?
Problem değil. Ben sorunun giderilmesi için ne gerekiyorsa yapın.
Tamam. Tamam.
<clears throat>
İşlem sağlıyorum. Modemin ışıkları gitmiş olabilir. Kontrol edebilir misiniz sizden rica etsem Hamza Bey?
Tamam kardeşim, hemen bakıyorum. Hayır, ışıklar gitmemiş. Power, e, evet, power ışığı yanıyor. Onun yanındaki bir ışık sabit yanıyor. Bunların ikisi. Wi-Fi ışığı yanıp sönüyor.
Tamam, tamam, bu dediklerinde haklıysan zaten bunun için aramam gerekiyor onu.
Sen konuşarak bir şey elde edebileceğini mi sanıyorsun?
En azından denemiş olurum.
Ama boşuna umut vermiş olursun. Yaptıkları için de cesaretlendirirsin. Şimdi Wi-Fi ışığının yanında bir ışık daha yandı. Wi-Fi ışığı hızlı hızlı yanıp sönüyor.
Tamam, biraz bekleteceğim. İnternetiniz yansın, kontrol edin.
Problem değil.
Abi Ersoyların bütün bildiğimiz mekanlarına bakmışlar. Ama biri bulamadılar. Murat da adamlar da yoklar ortada. Büyük ihtimalle Sabri abinin başındalar. Murat Ersoy'un elinden çıkıp ofisine geçti. Murat? Baba şirkette babasıyla bizzat.
İnternetinizin ışıkları yanıyor olması lazım.
Işıklar hiç sönmedi ki zaten.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. D S L'iniz sabitlenmiştir. İnternet ışığınız da yanıyordur.
Zaten e, diğerleri de üçü de şu an sabit. Wi-Fi ışığı ama hızlı bir şekilde yanıp sönüyor.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. Hamza Bey, sistemden işlem sağladım. Wi-Fi'niz zaten gitmez. D S L ve internet gitmiştir ve şu anda ikisi de gelmiş olması lazım. Bir bakınız, probleminiz halen devam ediyor mu?
İnternete mi girmem lazım?
Evet. Bekliyorum.
Tamam, bir saniye.